VEX V R kod derslerinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ekranda beş tane yan yana olan yıldızlar çizmeye çalışacağız. Öncelikle hemen sürüş hızını ayarlıyorum robotumun. Sürüş hızını ve, ve dönüş hızını yüz yapıyorum. Bir önceki dersimizde yine bunların ne işe yaradığını öğrenmiştik. Sonrasında arkadaşlar kırk beş derece sağa doğru dönmesini sağlıyorum ki şöyle yatay bir şekilde ekrana tam köşegen olacak şekilde yıldızlarımı çizebileyim. Sonrasında beş tane yıldız çizeceğim için bu döngüyü beş defa tekrarlamasını istiyorum. Hangi döngüyü? Tabii ki yıldızları çizeceğim döngüyü. Burayı üç yüz elli olarak konumlandırıyorum. Çünkü e, yıldızların arasında boşluk olması lazım. İsterseniz dört yüz diyelim. O farkı net görün. Sonrasında bloklarıma geldim. Bir blok oluştur dedim ve buraya Türkçe karakterlere dikkat ederek bir blok oluşturuyorum. Yıldız çizecek. Peki bu yıldızı nasıl çizecek? Öncelikle şu ilk yaptığım kod, e, ekranda köşegen, karenin bir köşegenini düşünün. Ortadan bir çizgi çekin. Oraya hiza alacak şekilde beş tane yıldız çizme kodu buydu. Peki yıldızı nasıl çizecek? Hemen oraya gelelim. Öncelikle kalemi ekrana bastırması gerekiyor. Sonrasında bir renk belirlememiz gerekiyor. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Sonrasında beş köşeli bir yıldız çizeceğim için yine beş defa tekrarla, e, döngüsünü alıyorum ve artık içerisine yıldızı çizme kodunu yazacağım. Yıldızımın bir kenar uzunluğu üç yüz olsun. Yıldızın dönme açısı arkadaşlar yüz kırk dört derece çok uygun oluyor. İsterseniz bu açıyı değiştirerek aradaki farkı da görebilirsiniz. Yıldızımı çizdikten sonra kalemi kaldırmasını isteyeceğim. Neden? Çünkü şurada dört yüz derece, e, dört yüz milimetre arada boşluk kalsın dedik. yüz milimetrelik farklı kalemi kaldırmış olacak. Orayı çizmeden devam etmiş olacak. Kodlarımı hemen şöyle yan yana alayım. Sizler de rahat gözlemleyebilin. Başlatıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi programımız sonlandı. Gerçekten çok kolay ve çok eğlenceli. Şimdiden herkese iyi dersler, iyi eğlenceler.